Muhsin.
Ve gözlerin yağmur Bir belalı başımsın elfida, beni fark etme sakın.
Aman aman, beni öldüren de yoktur dilim.
Tembellik çok güzel ya. Seviyorum tembelliği. İş. Devamlı çalışacaksın. Devamlı çalışıyorum ya. Devamlı çalışıyorum. Pas tutmayayım ben. Paslandım. Tembellikten pas tuttum.
Tamam İbiş, yeter, başımı döndürdün. Tamam, yeter. Yeter.
Evet ya, müthiş bir <laughs> eğlence var. Çocukların mutluluğuna biz de katılalım istedik. Dolayısıyla bugün Fatsa'dayız. Herkes cıvıl cıvıl, çocuklar çok mutlu. Biz de onlara layık olmak için, onlarla hizmet etmek için güzel çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla herkesin mutluluğuna katılmış olduk böylece.
Bugün 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Çocuklara bir aradayız. Çok haklar günü diye bir şey ben kabul etmiyorum şeyin söylediği gibi. Her gün, her şey, her zaman, her an çocukların hakkıdır. Çünkü onlar bizim geleceğimizdir. Bu böyle bir programı tertip eden, böyle bir şeye vesile olan hem Fatsa Belediye Başkanımıza hem de Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz Ender Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü münasebetiyle ilçemizdeki çocuklarımızla bir araya gelelim. Onları biraz mutlu edelim, güldürelim istedik. Çünkü bir çocuk gülerse dünya güler manşetiyle birlikte bugün güzel bir etkinlik düzenledik. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzle, İlçe Müdürlüğümüzle koordinasyonunu düzenlediğimiz bu güzel etkinliğe Büyükşehir Belediye Başkanımızın sürpriz yaparak katılması hem bizleri hem de aynı zamanda çocuklarımızı ayrıyeten mutlu etti. Milletvekilimiz Şenel Yediyıldız da aramızdaydı. Ben her ikisine de çocuklarımızın bugünkü mutluluğuna katıldıkları için teşekkürlerimi iletiyorum.
Dünyadaki en güçlü kişi Güçlükten gelendir.
Gel bakalım. Hadi balonlar takalım.
1, 2, 3 Dünya Çocuk Hakları Günümüz kutlu olsun.
Bak senin gibi gidiyorlar.